Yar ve yaren deyince aklıma şu da geliyor. Evvel refik, badet tarik der eskiler. Önce yoldaş, sonra yol.
Sonra yok.
Yani bir yola çıkıyorsan önce yoldaşını belirle ve iyi belirle, ona göre ilerleyelim. Bu kendi içimize yolculukta yoldaşların nasıl bir önemi var?
Aynen.
Nasıl birbirimize refik olabiliriz acaba? Bunu merak ediyorum. Bizim şimdi bireysel hikayelerimizde bununla ilgili dönüm noktaları, dönemeçler var elbette. Hazreti Mevlana'nın Şems'le buluşması gibi, sonra Selahattin Ezzerkubi ile buluşması gibi onun bireysel yolculuğunda, kendine yolculuğunda çok önemli bir yeri var o refikin, o dostun. Belki hepimiz elbette Mevlana değiliz, belki karşımıza Şems çıkmayacak ama gördüğümüz, baktığımız herkeste bir ümit ile bir ışık, bir yoldaşlık, bir rehberlik kokusu ararsak illaki bir yerde buluruz. Ben şahsi olarak çok hocalarımdan istifade ettim. Bu bazen üniversitedeki bir hocam oldu, bazen okul dışındaki bir hocam oldu, bazen abla ya da abi dediğim bir yaşça büyüğüm oldu. Bazen de mesleki olgunlaşma amacıyla yaptığımız grup terapisindeki dostlarım oldu ki orada herkes birbirinin hakiki anlamda refikiydi. Yani birbirimize hatamızı, kusurumuzu perdelemeden, sansürlemeden söylerdik ki tekamül yolunda bir adım atabilsin karşı taraf. Öbür türlü ah çok güzelsin, çok hoşsun, harika bir insansın deyip birbirimizden kusurlarımızı perdelediğimizde o hakiki bir dostluk olmuyor. Yakamda akrep varsa biri bana bunu uygun bir üslupla söylemeli. Mesela grup terapisi deneyimi çok çarpıcı bir şeydi. Herkesin orada birbirinin gelişimine destek olmak için bulunduğu sistematik bir yapıydı. Ama bu bir şanstı ve her zaman her yerde olmayabilir.
Olmayabiliyor.
Bu refik, bu yoldaş işini nasıl yapacağız? İnsan tek başına kendine varabilir mi? Yoksa dostların burada nasıl bir önemi var?
Dostlar çok kıymetli. Dostlar çok kıymetli ama önce kendini tanırsa insan dost edinebilir. Kendini tanımayan insandan dost olur mu? O kendine dost değil ki sana dost olsun. Önce kendini tanıyan, kendine dost olabilmiş biri ancak dost olabilir. Dost ararsan Allah'tır diyor.
Evet, evet.
Yani evet refik, yoldaşlık yapılabilir. O da nasıl olur? Aynılıkla olur. Sen bensin, ben de sen.
Benim sende gördüğüm, benim yansımam.
Evet. Eğer ben kendimle dost olamamışsam seni nasıl dost diye tanımlayabilirim? İçimde bir düşman yetiştirmişsem, barındırmışsam, kendimle kavga halindeysem, o kavgam bitmemişse ben o kavgayı sana yansıtırım.
Eşime yansıtırım, çocuğuma yansıtırım, müşterime yansıtırım. Hayatla kavga ederim. Kendimle kavga ederim.
Ne kavgam bitti ne sevdam, ömür geçer gönül geçmez diyor şarkısında Sezen Aksu.
Geçmez. Refik olan, refik olarak belirleyeceğimiz kişinin az biraz bir yolculuk yapmış <laughs> olması gerekiyor.
Evet, bu çok kritik.
Ancak o yolculuğu yapanlar o yolculuğu yapanları tanır. Yoldaki o tecrübe, o kuşların yolculuğu hikayesinde, Simurg'un hikayesinde o vadileri geçmiş kuşlar geride bıraktıkları vadileri bilir.
Simurg. Hı hı.
Ama geride kalan kuşlar diğer kuşların gittiği, geçtiği vadilerden habersizdir. İşte refiklik, yoldaşlık, arkadaşlık aynı vadilerden birlikte uçarak geçtinse, aynı rüzgarlara birlikte kanat çırpıp dayandınsa ancak refik olabilirsin.
Hı. Bazen kuş sürüleri görürüz. Bir yerde bir tanesinin kanadı kırılır ya da yaralanır. Diğerleri uçup giderken 2-3 tanesi onun etrafında döner durur. Onu yalnız bırakmaz. O toparlanana kadar eşlik eder, sonra onu alır gider. Refiklik bu olsa gerek.
Evet, kazların V uçuşu deniyor ona.
Evet, evet, birbirlerini destekleyerek yolda bırakmazlar, alırlar seni diyor bir tasavvufi şiirde. Hakiki refiklik öyle bir şey olsa gerek. Yani ayağımız tökezlediğinde de birbirimize sahip çıkmak.
Yine yanılmıyorsam, şu anda emin olamadım ama ya Hazreti Mevlana'nın ya Şems Tebrizi'nin başın kille ıslaksa da, ayağına diken batmışsa da ne olur gel Allah aşkına diyor.
Hı hı.
Bu bir refik çağrısıdır.
Çağrısı.
Yani diyor ki önce kendini düşünme.
Hı hı.
Başın kille ıslaksa dedi yıkanıyorsan, duş alıyorsan, yani eski zamanlarda 1200'lerde duş almak, yani su ısınacak da işte yıkanacak da, başın kille ıslaksa da, ayağına diken batmışsa da, ayağına diken batan biri önce durur kendi ayağındaki dikeni çıkarır.
Evet, evet. Yok. Mesele değil mi?
Öyle bir acelesi var ki Refik'in, dostun, durma o dikenin üstüne bas da gel diyor.
Hı hı. Hı hı.
Kime diyebiliriz?
Kaç kişiye bunu diyebiliriz?
Kendi acını unut, kendi derdini yok say, ama koş benim için diyebileceğimiz insanları Allah nasip etsin inşallah.
Hı hı. İnşallah. Böyle bir gece yarısı uyandırabileceğimiz kaç tane dostumuz var?
Budur refiklik.
Yani çok dardayım yetiş diyebileceğimiz.
Fiziki veya duygusal olarak, manevi olarak ya da çok daraldım bu ara, sohbetine, sözüne ihtiyacım var. Hani ferahlat bizi ey Ayşe diyor ya Efendimiz eşine. Bizi ferahlat diyebileceğimiz, sohbetine, sözüne çok ihtiyacım var diyebileceğimiz ve dediğimizde karşılığını bulabileceğimiz kaç kişi var hayatta? Yoksa gezmelik arkadaş bulunur.
Söz söylemeye gerek de yok.
Susarak da.
Dinle yeter.
Evet.
Dinle yeter. Acısı varsa insanın o zaten taşmıştır, dökülüyordur. Senin herhangi bir şekilde bir şey yapmana gerek yok. Terapistin de yaptığı bu değil midir?
Evet.
Dinle.
Susabilmek ve durabilmek.
Dinlemek çok, çok önemli bir meziyettir.
Evet.
Dinlemek.
Evet.
Herkes dinleyemez.
Hı hı. Bize hocalarımızın öğrettiği bir şeydir. Danışanımız yoğun bir acıdan, kederden bahsettiğinde veya o an gözyaşları aktığında susun. Durun ve dinleyin. Hemen müdahale etmeyin. Hemen o acıyı toparlamak, iyileştirmek, teselli etmek gibi bir telaşa girmeyin.
Aynen. Aynen.
Durun, o acıya saygı duyun, o gözyaşı aksın, o duygu bir çıksın, kendini ifade etsin. Konuşacak zaman da gelir ama susmak, dinlemek ve içine almak zaten o an yapabileceğimiz en iyi şey.
Aynen. Orada terapistin aslında yaptığı bir şey daha var. Sadece dudaklarını kapatmıyor. Aklını da durduruyor.
Evet.
Kalbini de durduruyor, susturuyor. Yani içinden de konuşmaman gerekiyor.
Hı hı.
Dinlemek böyle bir şey. Bana bir şey anlatıyorsun. Hani sosyal medyada bu aralar çok paylaşıldı, gördüm, yine çok hoşuma da gidiyor ama inşallah anlamını kavrayıp hayatımıza geçirebiliriz. Beni diyor, bana cevap vermek için mi dinliyorsun?
Hı.
Öyle bir şey söylüyordu. Yani hani beni anlamak için değil, bana cevap vermek için mi dinliyorsun diyor, dinliyorsun.
Hı hı. Duyuyor musun? Hı hı. Evet.
Ama bana cevap vermek için, yani karşılık vermek, seni ezmek, küçültmek ya da açığını bulmak.
Hı hı. Evet. Hı hı. Elde kılıç dövüşmek gibi.
Aynen. Yani seni dinlerken ben kendimi unutmuş olmam lazım. Kalbimi, dilimi, zihnimi susturmuş olmam lazım. Dinlemek böyle bir şeydir. İçim bıdı bıdı yaparken onun kaşı bunun gözü ama böyle de yapmıştı ama şimdi belli etmeyeyim diyerekten içinde bir kin, haset, nefret bir şey varken karşındakine istersen konuşma.
Hı hı.
Kalpler konuşuyor.
Evet.
Bu dinlemek olmuyor.
Karşıya kendimizden bir şey yansıtmadan, yansız, yüksüz, yargısız dinlemekten bahsederiz ya.
Aynen, aynen.
Ona müşahede hali demişti Mustafa Merter Hocam bir keresinde.
Ya, ya, ya.
Kendimizden bir şey yansıtmadan, aktarmadan, yorum katmadan sadece boş bir ayna gibi karşı tarafı dinlemek, ondan aldığımızı ona yansıtabilmek, hissettirebilmek, o gerçekten müşahede hali olsa gerek.
Evet. Aynen. Refik, Yoldaş, gerçek arkadaş seni kendini unutup dinleyebilendir.
Refik. Evet. Hı hı.
Bana para veren değildir. Bana yüzüme gülen değildir. Beni ziyarete gelen değildir. Benim ziyarete gittiğim değildir. Benim refiğim, dostum kalbini susturup beni dinleyendir.
Hı hı.
Böyle bakmak lazım.
Evet. Biz o temaşa halinde kaldığımızda zaten o ilişkiden biz de çok şey öğreniyoruz. Çok şey akıyor ama izin vermemiz lazım. Onu akılla boğmamamız lazım karşı tarafa.
Aynen, akılla. Bir şey ekleyebilir miyim?
Akıl.
Biraz önce bizler öğreniyoruz.
Tabii ki lütfen.
Hocalarımızdan öğreniyoruz, insanlardan öğreniyoruz. İşte sadece insandan insana öğrenme olmuyor. Tabiattan öğreniyoruz. Bitkiden öğreniyoruz, hayvandan öğreniyoruz. Bir ablamız vardı. Kıssalar anlatır. Çok şey öğrendiğim bir abla. Bir gün bir mürşit, bir arkadaşı mürşide bakıyor. Çok kamil biri, derviş pardon, derviş bakıyor arkadaşına, bir süre görmemiş ama sonra kendisinden çok farklı haller yaşadığını fark ediyor. Aynı hoca, aynı eğitim, aynı tedrisat ama onda başka bir hal var.
Level atlamış hocam.
Level atlamış, aynen.
Gençlerin deyimiyle <laughs> mertebe kat etmiş, terbiyesizlik etmiş.
Acaba ne oldu diye merak ediyor ve gidiyor. Diyor ki, kardeş diyor, biz aynı okula gittik, aynı dersleri aldık seninle, aynı hocalardan. Ama sen diyor, sana bir haller olmuş. Ne oldu?
Ne oldu?
Kardeş diyor, ben bir gün diyor oturuyordum. Bir baktım bir kedi fareyi kovalıyor. Fare duvarda bir delik buldu, içine kaçtı. Kedi uzanıp almaya çalıştı, fare içeri kaçtı. Kedi deliğin yanına durdu. Fare çıktı, baktı, karşıda yok. Çıktı ve kedi onu yakaladı. Ben diyor kediyi kendime mürşid edindim.
Hı hı.
Kediden öğrendim diyor. Nasıl sabırla bekleneceğini o deliğin karşısında avı yakalamak için, karnını doyurmak için nasıl sebat etti o deliği beklediyse, Ben de diyor öyle sebat edip, öyle bekleyerek, sabrederek öğrendim diyor. Kediden aldım diyor.
Evet.
Kuştan, kediden, çiçekten, böcekten, ayrık otundan öğrendim. Terapide duyguları nasıl takip edeceğimi ben mesela.
Nasıl? Ayrık otundan.
Ayrık otu sormuşlar, ayrık otunu yolmuşlar tarladan. Rüzgar onu uçurmuş, 10 yıl bir damda kurumuş kalmış. Sonra bir rüzgar esmiş, bir yağmur yağmış, toprağa düşmüş, az daha ölecektim demiş ayrık otu.
Oo.
Ayrık otunu toprakta koparırken sadece gördüğünü alırsan onu toplayamazsın, bitiremezsin. O içeriden yürür, başka kökler salar. Bir bakarsın önünde bir ayrık otu kopardım zannedersin. Hayır, toprağın altında yürüyen kökü, farklı yönlere giden kökleri, orada yine bir ayrık otu daha çıkmıştır. Orada bir tane, aslında aynı köktür. Bunu alırken onları da temizlemen gerekli. Aynı duygu diğer semptomları da yaratmıştır ya da komorbid diğer rahatsızlıkları oluşturmuştur. Bunları fark ettim. Hayretler içinde terapiyi nasıl daha derin, daha köklü, daha güzel yapabileceğimi ayrık otundan öğrendim.
Verim.